Nasılsa bildiler ki mesele pek büyüktür ve ehemmiyetle celb-i dikkat ise Risale-i Nur'un parlak fütühatına ve düşmanlarına da hayretle kendini okutmasına yol açar. Hatta Eskişehir Mahkemesi'ndeki çok mütemerritleri ve mütehayyirleri ve muhtaçları tenvir edip kurtardı. O zahmetimizi rahmete çevirdi. İnşallah bu defa daha geniş bir sahada, daha çok mahkemeler ve merkezlerde o kutsi hizmeti görecek. Evet, Risale-i Nur'un tarzı beyanını gören lakayt kalamaz. Başka eserler gibi yalnız aklı ve kalbi değil, belki nefsi de ve hissiyatı da musahhar eder. Sizin tahliyeniz bu hakikate zarar vermez. Fakat benim beraatim zarardır. Umum alemi İslam'ı alakadar eden bir hakikatin hatırı için değil yalnız dünya hayatını, belki lüzum olsa uhrevi hayatımı ve saadetimi dahi ehli imanın Risale-i Nur ile saadetleri için feda etmeyi nefsim de kabul ediyor.
Evet. Bir kez daha bakalım. Denizli hapishanesinde yazılan mektuplarda Aziz Sıddık kardeşlerim, Asa en tekrahu şeyen ve huve hayrul leküm. Sizin kerih gördüğünüzde sizin için hayır vardır diyor ayette. Biz demek kerih görüyoruz, çirkin görüyoruz. Böyle olmasaydı iyi olurdu diyoruz değil mi? Hoşumuza gitmiyor. Ama demek ki bizim hakkımızda öyle şeyler ne olabiliyormuş? Hayırlı olabiliyormuş. Hayır zannettiğimiz şeyde şer, şer zannettiğimiz şeyde de demek hayırlar olabiliyor. Bizim ölçümüz farklı. Noktaya nazarımız farklı. Bu hadisenin neticesini bilmiyoruz. Cenab-ı Hak en çirkin şeyi en güzel surette ne yapıyor? Tebdil ediyor, çeviriyor. Bunu üstadım nereye tatbik etmiş? Deniz hapsine. Kime sorsan ya hapse girmeyeyim der değil mi? Kimse bulunduğu şartlara bakıp da hapis şartlarını istemez. En fedakar birisi de olsa hizmette hapsine mesela arzu etmez. Kerih görür ama hapse düşmüşler. Yani üstadımız bu ayette bakıyor. Senin için ne vardı? Hayırlar vardı. Peki ne gibi hayırlar vardır? Şimdi onun üzerinden duracak yani. Biz hayır nazara da nazarımıza farklı. Bakalım hayır ne olacak? Denizli hapsine düşmekte ne gibi hayır var?
İkinci cümlede el hayru femahtarahullah. Allah'ın demek ihtiyar ettiğinde ne vardır? Hayır vardır. Allah sizin hakkınızda hapishaneyi ihtiyar etti mi? İrade etti mi? Etti. Mazi noktasında demek deniz hapsini Allah irade etti. E Allah irade ettiyse o mutlaka nedir? Hayırlıdır. Şimdi bu iki sırla bakalım ne gibi hayırlar var. İkisinde de hayır geçti. Yani zahiren şer gözüken, hapis gözüken şey nasıl hayır olur? Sırrıyla Risale-i Nur'un en mahrem parçaları, en namahremlerin, en namahremlerin ellerine geçmek, en mütekebbirlerin başlarına vurmak ve en baştakilerin yanlışlarını göstermek için sırran tenevvürat perdesinden çıktı. Deniz hapsinin bir sebebi yedinci şua, bir sebebi de beşinci şua. Homa'da. Homa Denizli'ye mi ait?
Değil yani.
Isparta'ya mı?
Neresi abi?
Homa. Homa diye bir nahiye. Ee, ben Denizli hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim.
Deniz değil.
Denizli'de hatırlıyorum. Homa'da e, bir abi işte risaleleri yazıyor. Ama aynı zamanda orada bir nahiye herhalde orada muhtarlık gibi ve belediye başkanlığı gibi bir şeyde talip. Seçim arefesi. Ondan sonra muhalifler de onun nurcu olduğunu, Risale-i Nur yazdığını biliyorlar. Onun başına çorap örelim de kazanalım diye onun, onu şikayet ediyorlar. Ondan sonra işte jandarma gidiyor, işte evini arıyor. Evinde beşinci şua çıkıyor. Ondan sonra ondan sonra işte müsaade, işte tevkif, ondan sonra o tevkifte diğer abinin tevkif edilmesi meselesi başlıyor. Diğer tarafta da Isparta'da yedinci şua yüzünden şey yapıyor, tevkifler başlıyor. Yani aynı anda oluyor ikisi. Ee,
Ama Kas Kastamonu değil miydi bu?
ne?
Kastamonu mu acaba?
Yok, Kastamonu değil abi.
Çıktı mı abi?
E, bir bak da ben şey diye hatırlıyorum. Denizli Minahis diye hatırlıyorum da belki Isparta'nın diye hatırlıyorum. <clears throat> Ee, ama yani ehemmiyet değil yani şu an burasının önemli değil yani. Üstadın bak onda hayır vardır. Nasıl hayır vardır? Beşinci şua nedir? Mahrem bir parçadır. Kimin eline geçiyor? Değil mi? En namahremlerin eline geçiyor. Dönemin işte Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanlar değil mi? Ondan sonra milletvekilleri, adliye, adliyedeki hakimler, Risale-i Nur'un aleyhinde olan neresiymiş?
Denizli.
Denizli değil mi?
Allah Allah.
Denizli iline bağlı Homa.
Yeni bir yer öğrendik işte.
Ne, neye bağlı?
Deniz, Denizli iline bağlı Homa.
Evet. Ben de öyle diyorum. Belde gibi bir yer herhalde.
Ben de
Ondan küçük bir yer.
Ama
Ee, şimdi Üstad Hazretleri ben bir taş attım. Onlar da başlarını uzattılar. Başlarını değdi diyor. Yani başlarını uzatlar, uzatanların ellerine geçiyor. En namahrem, en mahrem parçalar hiç eline geçmeyeceği demek. Namahremlerin ellerine ne yapıyor? Geçiyor. Çok kibirli insanlar. Enaniyette kibirleri ne yapıyor? Semavata vurmuş. Dediğim dedik, <laughs> türbün dedik yani onlar her şeyi söylüyor yani her şeyi yaptırıyor kendine göre. Her kanunsuz şeyler bile bir kılıfını bulup ne yapıyorlar? Yapıyorlar. Kibirli insanlar ama beşinci şu an onların başına vuruyor. Yani bak hadisin hadisi haber vermiş. Ondan sonra sizin şahs-ı manevinizi, sizin heyetinizi, tatbikatlarınızı, beşinci şuada bütün meseleler onlara ne yapıyor? İç yüzlerini gösteriyor. Onların başlarına vuruyor. Yanlışlarını gösteriyor. Bak senin her yaptığın şey hadis tarafından haber verilmiş. Ondan sonra en mahrem parçalar en namahremlerin eline geçmiş. En mütekebbirlerin başlarına o hakikatler vurulmuş. En baştakilerin yanlışları gösterilmiş. Aslında Risale-i Nur nedir? Sırran tenevveret düsturuna mazhar. Hazreti Ali ona böyle olmaya tavsiye etmiştir. Perde altında kalsın. Perde çıkmasın. Herkes tarafından bilinmesin, görünmesin. Belki tesirini görecek, tesirini hissedecek ama kendisini görmesin. Öyle daha tesirli olur ee, diye tavsiye etmiş ama kader ilahi perde altına değil de perde üstüne çıkmasına da demek hükmediyor. Biz irade etmiyor, biz irade etmiyoruz. Çünkü sırran tenevveret düsturuyla ama demek kader ne yapıyor? Ona sevk ediyor. O da mahkeme yoluyla Risale-i Nur ne yapıyor? Duyuluyor. Gazeteler duyuruyor, mahkemeler duyuruyor değil mi? İlan ediliyor. Sırran tenevveret perdesinden çıktı. Bakalım bundaki hayır nedir? Onlara bakacağız. Şimdiye kadar mesele küçültülmek isteniyor. Bediüzzaman etrafında üç beş kişi var. Nurculuk propagandası yapıyor. Kendisini kandırdığı birkaç şeyi ne yapıyor? Kendi etrafını topluyor. Küçük bir mesele gibi, kandırdığı üç beş kişi gibi gösteriliyordu. Şimdiye kadar mesele küçültülmek isteniliyordu. Fakat nasılsa bilirler ki mesele pek büyüktür. Burada pek büyüktür. Kainat büyüklüğünde bir hakikate dayanmışlar. Kainat sarsamayan bir kuvvet onları sarsamaz. üç beş kişi kandırılmış değil. Onlarda öyle bir salabet var ki tek başına kalsa kainata ne yapabilir? Meydan okuyabilir. Mesele demek bütün peygamberlerin ders verdiği, peygamberlerin sahabet gösterdiği aynı hakaik kendi seviyeleri nispetinde nur talebelerine ne yapıyor? Gözüküyor. O da mesele iman küfür meselesidir. Hidayet davet meselesidir. Yoksa bir nurculuk propagandası veyahut da bir hocanın üç beş kişiyi kandırması meselesi değildir. Mesele pek büyüktür. Ve ehemmiyetle celbi dikkat ise Risale-i Nur'un parlak fütuhatına ve düşmanlarına da hayretle kendini okutmasına yol açar.
Adam bir bakayım ne anlatmış dese, birinci sözü okusa kalbi fetholur. Ayet-i Kübra okusa ne yapar? Çok istifade eder. Reddedeceği, itiraz edeceği bir şey yok. Kim görmüyor bulutları? Kim görmüyor değil mi yıldızları? Kim görmüyor şimşeği, yağmuru? Herkes gördüğü şeyi görüyor. Gördüğü şeyi tasvir ediyor. Ondan sonra da aklın vereceği hükmü söylüyor. Kim ona muhalefet edebilir? Ya biraz önce okuduğum mevzuları düşünecek olursak kim diyebilir bir köy muhtarsız olur, bir iğne ustası olur değil mi? Bak ne yapıyor? O zaman bu parlak müftahatı var. Hakaik demek çok kuvvetli. E, hakaikin demek kuvvetinden dolayı düşmanlarına ne yapıyor? Hayretle kendini okutması hayret. Yani biz Nurcu'yu böyle bilmiyorduk diyor. Hakikaten bilmiyorlar abi. Ben çok hayret etmiştim. Dedi, Edirne'de içeri almıştı. Hakim dedi ki oradakilere soruyor. Nurcu propagandası yaptılar size diyor. Adam abi bizim mahkememize bakıyor. Ne yapması lazım? Orada bir sürü kitap toplamış ya. Bunlar ne okuyorlardı? Diye açıp da bir bakması lazım değil mi? Zannediyor ki Risale-i Nur'u Nurculuk propagandası yazılan kitaplar. Risale-i Nur'u methetmek, sena etmek için. Nurculuk propagandası yapmak için kitap. Yani imandan, Kur'an'dan bahseden. Ondan sonra dini hakaik ortaya o kitap olduğunu bile bilmiyor. Abi müdafaa eden arkadaşlar hak çok güzel söylediler. Ya bu propaganda değil dediler ya. Bu da imanın <laughs> esasını anlattı. Ama hakim, bayan bir hakimin ne kadar anladığı, ne kadar anladığı bilmiyorum da. Yani sorusu bile o meseleden ne kadar cahil, ne kadar uzak olduğunu gösteriyordu. Herkese tek tek soruyor. Size diyor Nurculuk propagandası mı yaptılar diyor.
Bir öğretmen e, dört bin beyit mi ne yazmış, şiir yazmış. Ben diyor işte şöyle alimim, böyle bilgiliyim. Ben de ona dedim ki, ya hocam dedim, maşallah sen çok büyük bir alim adamsın dedim. Şu Bediüzzaman Hazretleri'nin kitaplarından da dedim, biraz okusanız falan dedim. O okunur mu ya dedi. <laughs> Niye dedim? O dedi hiç de okunmaz falan dedi. O zaman ben sana şöyle söyleyeyim dedim. Sen onu okusan dedim, yanlışlarını bize göstersen dedim. Hani biz de bilsek. Yani biz de farkında değiliz dedim yani.
Yanlış yere gitmeyelim.
Bilemiyor ama sen dedim alim olduğun için bilirsin. Yok yok dedi, o hiç öyle değil mesela. Ya.
Evet.
Allah Allah.
Kendini kurtarıyor öyle.
Ya ne diyorsun ya?
Adam okutup da zorla imanının gitmesine çalışıyorsun sen de yoksa.
Evet, demek ki düşmanlara da hakikaten okusa, düşmanlarına da hayretle kendini ne yapacak? Okutacak. Ya biz İstanbul'u böyle bilmiyorduk. Kim itiraz edebilir ya? Bir köy muhtarının öldürmesine değil mi? Kim itiraz edebilir ya? Yani bulutu görüp de olsa aklı dahi gözüyle gördüğü şey de olsa aklı hükmederken bu atılmış pamuk gibi demek kendi kendine gezmez, bizi bilmez, bize şefkat etmez. Değil mi?
Evet.
Kim onun sonra aklın hükmettiğinin dışında kim söyleyebilir?
Okuyup da taharri etmeden İslam yolu üzerine olup da eleştirenler o zaman Bayağı bir sıkıntı yani. Okuyor, bunları görüyor. Ya, ta, ya okuduğunu düşünüyorsun. Yani ama diyor şey diyor abi yani. Baktım diyor yanlışlarını buldum diyor. Şimdi yanlışlarını bulmak için e, külliyatı okumak lazım yani.
Esnaftan olması lazım.
Ya tabii yani o bir okumada da nüfuz edebileceği bir şey de yok ama
Ve benim de yanıma gelip beraber <laughs> o yanlışları incelememiz lazım.
şimdi de şöyle yani bunları da görüp gerçekten yani bu hakikatlere bir tarafına bakmış olsak bu hakikatleri görüp de sıkıntı var diyorsa bir de İslam üzerine ise gerçekten o zaman
Evet. Evet. Tabii. Yani Risale-i Nur teferruat bir mesele anlatmıyor ki. Yani doğrudan doğruya senin de esasatın olan iman meselelerini anlatıyor.
bu kişinin bir sıkıntısı var gibi yani.
Esasatı anlatıyor. Yani Üstad Hazretleri işte onlar ulema su tabir etmiş. Hazreti Ali onlara çok şiddetli hücum etmiş. Demek ki yani Hazreti Ali olan bile demiş sen yanlış anlıyorsun demişler yani. O yüzden
Bir de çoğu, onların çoğu okumuyorlar. Mesela bir tane imam vardı. Böyle bu okunmaz diyor, bu diyor yanlış diyor, bilmem ne diyor, Kürtçülük diyor falan böyle bu şeyler söylüyordu. Ben dedim ya hiç okudun mu dedim. Yok diyor, ne okuyacağım falan diyor. İmam ya.
evet.
Şimdi o imamlığa devam ediyor. Yalnız benim de bir borcum var ona. Şimdi şeyde basılmış, Diyanet'in bastığı kitaplar var ya.
Evet.
Şimdi yasak değil. Diyanet'in basılanının bir tanesini ver oku. Ondan sonra gene sözlerin arkasında duruyorsan dur.
Evet.
Demek hakkım var, onu inşallah derim.
Evet. Evet. İnşallah. Madem Diyanet mensubusun.
<laughs> O da Diyanet'in kitabı.
Yani bir incele diyor, bir incele belki bir şeyi gözlerinden kaçan yer varsa göster onlara.
Ama her her okuyan her okuyan kutsiyetini anlamak noktasında bir olmuyor ama o nasıl oluyor?
Evet.
Mesela İslam'da okuyanlar bu mana işte hayatımın gayesi diyecek demesi lazım diyoruz da çok insanlar mesela biz medrese mesela kaç kişi kalıyoruz beraber. Yani talebelerin yüzde sekseni hayatımın gayesi diyerek gitmiyor buradan.
Evet.
üç sene dört sene medresede kalıyor. Kaç defa ders dinliyor.
Evet abi.
O nasıl bir imtihansa nasıl bir şeyse yani.
Demek ki istifade etmeye mani olan çok sebepler de var. Yani o sebepler yoksa bizim normal şartları söylüyoruz. Adam tenkit nazarıyla okur, hiç istifade edemez. Değil mi? Ön yargıları vardır. O yargılardan dolayı hiç istifade edemeyebilir. Cümleyi tamamen yanlış anlıyordur. Okunan şeyler. Zıt manasını anlıyor. Elbette istifade edemez. Kendi bir meşrebi vardır. Kendi rengiyle bakıyor. O rengin dışına çıkamıyor. Sağ adam ne yapabilir? Kendi renklerini sığıştıramayabilir.
Yani sizin böyle <clears throat> çok hayretle okuduğunuz bir ifadeyi o karşı taraf bazen hiç sanki meselesi gibi hiç değilmiş gibi oluyor bazen.
Evet. Evet. Evet.
Hiç gündeme kalmıyor.
Kelimeleri falan anlayamıyorlar ya.
Evet.
Anlayamadığı için böyle okuyor okuyor falan.
Evet, öyle.
Yok canım, burada bir şey yok deyip geri dönüyor.
Tenkit maksadıyla okuyunca zaten istifade edilemez. Risale-i Nur açılmaz diyor o zaman. Kabul ederek, anlayarak ve kabul ederek, kendini ihtiyacını hissederek okuyacak değil mi?
Yani evet. Evet. Yani çok sebepleri var istifade edememenin ama yani ekseri itibariyle adam eğer doğru muhakeme ediyorsa ya Risale-i Nur'da anlatılan şeyler o, o üslup, o tarz onu tesir eder.
Yok hani muhabbet manası var ya, muhabbet. Ya muhabbet olmayınca olmuyor. Yani bir Risale-i Nur'a muhabbet. Mesela birazcık Risale-i Nur'a mahbub olsa.
Ama Üstad Hazretleri burada umumi söylemişler. Biraz sonra gelecek. Tarz beyana göre lakayt kalamaz. Adam yani hakikaten eğer şey de olsa, münkir birisi de olsa, Risale-i Nur'u anlattığı şeylere dikkatle baksa, ne anlatıyor diye. O başka hisleri aldatmamak, nefsi karışmamak şartıyla onu ikna eder. Adam başka meşrepten birisi de olsa, Risale-i Nur'un anlattığı şeyi doğru anlıyorsa tasdik eder. Ama kendi taassubu girerse, ondan sonra kendi renklere girerse, başka hissiyatlara girerse, kıskançlık gibi, rekabet gibi veya uleması olması gibi o sebeplerle de tenkit edebilir. Ekseriyetle de şey yapmışlar yani. Risale-i Nur bugün bu kadar bir fütuhat netice verdiyse demek ki perde üstüne çıktığında çok insanlara tesir etmiş. Bak oradaki hakimler, hakim heyeti e, aleyhte karar vermesi için ne kadar baskı yapıldığı halde oradaki hakikati gördüğünden dolayı e, şey yapmışlar, lehte karar vermişler. Yani üstadın şu cümlesini onlar ne yapmışlar? Tasdik etmişler. Değil mi? Ne olması lazım? Bir adliye bakanı telefon açıp da ya bunlara şöyle ceza vereceksin yoksa şöyle yaparız dese, de, evet sıkıştırır, de, tehdit ettiği halde hakikatin iktizasına göre adaletle hüküm vermişlerse demek onların kalplerine, akıllarına, ruhlarına tesir eden bir şeyler olmuş.
Tehdit ediyor.
Bir de e, ben mesela içimi kime dökerim? En samimi olduğum arkadaşıma dökerim. Risale-i Nur'da ne kadar diyor samimi, ciddi okunursa o kadar açılıyor, istifade ediliyor diyor. İçini Risale-i Nur döküyor o zaman.
Evet.
Samimi, ciddi okumak, muhabbetle okumak, samimiyetle okumak.
Evet. Talep edersek Cenab-ı Hak da veriyor, nasip ediyor.
Tenkit nazarıyla okununca istifade olmuyor.
Yani şimdiye kadar mesele küçültülmek isteniyordu.
Açılmıyor.
Yani böyle bütün kainatla beraber iman hakikatleri anlatılan, her bir nur talebesi kainat arkasına almış, kainat büyüklüğüne imanı olan insanlar gösterilmiyordu. Peygamberler kutsi mesleği olan bir meslekte gidiyorlar gibi başka hiçbir maksatları yoktu. Oradan da hakiki manayı anlatmak gibi bir şey gösterilmiyor. Hep küçük. Yani basit bir hoca, kandırdığı kişiler var, basit maksatları var, dünyevi maksatları var, siyasi maksatları var, menfaatleri var. Aldanıyorlar, aldatıyorlar. Hep böyle göz küçültülmek isteniyor. Ama daha sonra mesele anlaşıldı ki öyle değil. Evet, mesele pek büyüktür. Ve ehemmiyetle celbi dikkat ise Risale-i Nur'un parlak fütuhatına ve düşmanlarına da hayretle kendini okutmasına yol açar. Hatta Eskişehir Mahkemesi'ndeki çok mütemerritleri ve mütehayyirleri ve muhtaçları tenvir edip kurtardı. O zahmetimizi rahmete çevirdi. Üstadımız Meyve Risalesini Müdafaa Risalesi olarak veriyor. Yani biz bunun için çalışıyoruz. Bundan dolayı bizi mahkum edecekseniz bizim gayemiz bu diyor. E, oku, oradaki meselelere bakıyoruz. Birinci mesele namazı anlatmış. İkinci mesele değil mi? Ondan sonra ölümün hakikatini anlatmış. Üçüncü mesele hakiki lezzet ancak imandadır anlatılmış değil mi? Ondan sonra. Dördüncü mesele yani insan için en kutsi gaye ne olması lazım? O anlatılmış. Beşinci mesele gençliğin hakikati anlatılmış. Altıncı doğrudan tevhid anlatılmış. Yedinci haşr, yani buna nasıl ceza versin ki? Bir de bütün hayatını buna çalışmıyorsun. Benim müdafam bu diyor. Başka şeyler müdafaa etmeye gerek duymuyor çünkü, çünkü hakikaten başka şeyler hayatında bir şey yok. Evet. O zaman yani Eskişehir hapsinde Üstad bunları söylemiş. O zaman Bediüzzaman yanlış anlayan, Risale-i Nur'u yanlış anlayan o mütemerrit insanlar Elden geçtikleri Risaleler demek baktıklarında inatları kırılıyor. Hakaikin kuvveti onların o meseledeki inatlarını yapmış, kırmış. Eskişehir Mahkemesi'ndeki çok mütemerritleri, mütehayyirleri, muhtaçları tenvir edip kurtardı. O zahmetimizi rahmete çevirdi. İnşallah bu defa daha geniş bir sahada, daha çok mahkemeler ve merkezlerde o kutsi hizmeti görecek. Yine Denizli'de, Afyon'da da, daha sonraki Denizli Risale-i Nur'un müdafaa ettiği meselelerde mütemerrit olan insanları, mütehayyir olan insanları, muhtaç olan insanları ne yapacak? Hakikatin kuvvetiyle kendine celbedecek. Ee, dördüncü meselede çok dikkat çeken cümleler var. Dördüncü meselenin sonu. Risale-i Nur avukat tutmak isteyen Risale-i Nur elden yeter. Niçin? Üstad sebeplerini sayıyor. Bir, eski talebeleri. Delil.
Ne kadar çok istifade ediyor. Onu imanda avukat tutmak istiyorsan, bak, talebeleri Risale-i Nur'u avukat olarak tutmuşlar. Tam kafi gelmiş. İmanları, takvaları, salabetleri, değil mi? Fedakarlıkları, hizmetleri için Risale-i Nur kafi gelmiş. İki, yeni talebeler. Eski talebeler diyor. İkincisi yeni talebeler. Risale-i Nur'un biraz dersine katılmış, hayatları nasıl değişmiş? Üç, ondan sonra Risale-i Nur'un tesirini nazara veriyor. Yani imanı tahkiki çok kuvvetli tarzda beyan etmesi, o zaman bunun gibi beyan edilecek hiçbir eser olmadığı için, bunun gibi beyan edecek hiçbir şahıs olmadığı için avukat tutmak isteyen Risale-i Nur elde etse yeter. Ondan sonra dört, işte memleketin müdebbirleri, idarecileri karşı çıkamamaları. Ondan sonra hatta bazı yerlerde mahpusların istifadesi Risale-i Nur'u ondan sonra okumasına taraftar olmaları. Bak onların inatlarını kırması, avukat tutmak isteyen Risale-i Nur elde etse yeter cümlesinde ne oluyor? Delil oluyor. Yani oradaki cümlelere bir baksak, orada ben beş altı madde çıkartmıştım. beş altı tane madde avukat tutmak istersen Risale-i Nur yeter cümlesi yani şey oluyor, ispat oluyor. Düşmanlar ne demek? Mağlup etmesi. Dostların tasdiki, düşmanların tasdiki ne oluyor? Bunlar hepsi ayrı ayrı deliller. O kutsi hizmeti, yani mütemerritlere de, mütehayyirlere de, muhtaçlara da kurtaracak çok zaman devam edecek. Şimdi de aynen ne yapıyor? Devam ediyor. Evet, Risale-i Nur'un tarzı beyanına göre lakayt kalamaz. Ama adam lakaytlıkla okur. Başka e, ön yargıları vardır. Başka gözlükler takmıştır. O zaman lakayt kalabilir. Ama adam hakikatperest de okuduğunu doğru anlıyorsa demek lakayt kalamaz.
Şey oluyor değil mi abi böyle e, beş on sene mesela adam okuyor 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 bir şey anlamayınca lakayt kalınca da sonradan bırakıyor değil mi abi, öyle bir şey de olabiliyor değil mi? Sen orada mesela.
Yani beyan tarzı Üstad hiçbir taklide, bir kanaata, bir tahmine, taklide bina etmemiş yani. Tarzı beyanı nedir? Mevzumuz haşir mesela, değil mi? Ya Kur'an böyle demiş, böyle kabul edeceksiniz. Peygamber böyle anlatmış. Bunu böyle kabul edeceksiniz. Var mı öyle bir şey? Tarzı beyan yani. Risale-i Nur'un tarzı beyanı. Velayet-i Kübra mesleği. Zaten hakikate geçmek mesleği. Her şeyin hakikatini göstermiş. Yani tarzı beyanı çok güzel. Hakikaten öbür türlü sen ne yapabilirsin? Acaba ben aldanıyor mu? Hakikaten kandırılıyor mu? Çok ihtimalle düşünebilirsin. Perde arkasını bilemezsin yani. Ama şimdi iman ettiğin, düşündüğün fikirlerin perde arkası nedir? Evet, her şey böyle söylüyor. Kainat böyle söylüyor. Bu bir tahmin değil, bir zan değil, bir kanaat değil.
Geçen gün iki arkadaş, iki kardeş beraber şey yapıyorlar, inşaat yapıyorlar. Şurada Uygurlar diye. Beni gördüler, işte sahip çıktılar. Buyur hocam sordular falan. Hocam dediler, unutamıyor dediler. Neyi unutamıyorsunuz dedim. Hiç mümkün müdür ki Hiç mümkün müdür ki?
Evet. Haşr Risalesi'ne.
Onun senin söyleyişin, ben ondan böyle ders yapmışım. Onlar da dinlemişler o kısımları. Unutamıyoruz hocam diyorlar.
Evet.
Yani Risale-i Nur'un beyan tarzı.
Evet. Evet. Beyan tarzı değil mi abi?
Hiç mümkün müdür ki diyor. İspat. Doğrudan ispat. Hem de bütün yollarda kesiyor.
Evet.
Hiç mümkün müdür ki diyor. Hadi biliyorsan bir şey söyle.
Bir abi de bir hatırası anlatmıştı, hoşuma gitmişti. Ya Allah'ı ispat edecekler, Allah'ı anlatacaklar falan deyince ondan sonra onlar zannetmişler ki muhataplar işte herhalde burada gelecek işte fizikçi, kimyacılar, biyologlar işte fiziğin, kimyanın, <laughs> biyolojinin en derin meseleleri, formülleriyle Allah'ı anlatacaklar falan. Bir abi çıkıp da işte bir köy muhtarı olmaz, bir köy muhtarı olmaz deyince bir köy basit gibi zannetmişler. Ama sonra da hakikaten görünce hakikatini bu basit değil ya. Koskoca kainattaki hakikat bir kelimeyle ifade edilmiş, bir cümleyle ifade edilmiş. Bu mümkün değil ama bunun zıttını iddia etmek muhal, mümteni.
Sehli mümteni deniyor ya.
Evet ha.
Sehli mümteni.
Mümteni değil mi abi? Sen söylemesi kolay, anlaşılması kolay ama onu o şekilde ifade etmek mümkün olmamış yani.
Yani kolay kolay gözüküyor ama.
Beyan tarzı hakikaten çok harika. Bize de yan kanat veren şeyler onlar olmamış mı ya? Yoksa üstüne bir şeyler bina edilse acaba hep perde arkasında bir şeyler dönüyor mu diye hep düşünüyorduk yani. Bize bir kanaat geldiyse o beyan tarzından gelmiş. Beyan tarzı her şeyin hakikatini göstermekten gelmiş. Evet, Risale-i Nur'un tarzı beyanını gören lakayt kalamaz. Başka eserler gibi yalnız aklı ve kalbi değil, belki nefsi de ve hissiyatı da musahhar eder. Sizin tahliyeniz bu hakikate zarar vermez. Fakat benim beraatim zarardır. Umum alem İslam'ı alakadar eden bir hakikatin hatırı için. Yani sonra o hakikatin tam anlaşılmasını istiyor. Mesele kendisinin beraat olması olmaması değil. Mesele nedir? Risale-i Nur'un anlattığı mesele kutsi hakikatlerdir. Hiçbir süfliyat yoktur. Doğru doğru iman hakikatlerini anlatır. Başka bir maksadı gayesi de yoktur. Bunun anlaşılmasını istiyor. Bu anlaşılmadığı müddetçe ben hapiste kalayım. Ta ki bunu onlara ne yapayım? Telkin ediyor. Dışarıda olsa sen hakimle nasıl görüşeceksin yani? Adliye makamlara nasıl gireceksin? Başbakan'a nasıl gireceksin? Ama hapiste olunca bunları ne yapabiliyorum? Anlatabiliyorum. Onun için demek ki benim tahliye meselesi değil burada. Beraat meselesi değil. Sizin tahliyeniz bu hakikate zarar vermez. Fakat benim beraatim zarardır. Umum alem İslam'ı alakadar eden bir hakikatin hatırı için değil yalnız dünya hayatını, belki lüzum olsa uhrevi hayatımı ve saadetimi dahi ehli imanın Risale-i Nur'la saadetleri için feda etmeyi nefsimle kabul ediyor. Üstad bunu anlaşılmasını istiyor. Yani Üstad'ın anlattığı meseleler kutsi meselelerdir. Doğrudan doğru iman hakaikidir. Tahkik derslerdir. Kainatla beraber imanı anlatır.
O zaman insanlar bunu bilseler, Risale-i Nur'u okuyacaklar, istifade edecekler. Bunun anlaşılması için ben hapiste de kalmaya razıyım. Ondan sonra gerekirse uhrevi hayatımı, saadetimi dahi zarar görmeye razıyım.
Oraya
Yeter ki bu hakikat ne yapılsın, anlaşılsın. Bu önemli bir mesele demek ki. Yani bazıları bu cümlelere de itiraz ediyor. Bu Bediüzzaman'ın ehli iman olan şefkatini gösteriyor. Bediüzzaman'ın himmeti, hamiyeti noktasındaki bir ifade. Sen bunu şöyle anlar mısın yani? Bediüzzaman cehenneme gidiyor. Ne olur ki? Varsın Allah beni cehenneme atsın. Değil mi? Bu yani bunun lakaytlık olsa söylenmiş bir şey değil yani bu. Ya, o zaman yani bir söz söylenirken kim söylemiş, kime söylemiş, ne makamda söylemiş, ne maksatla söylemiş.
Hangi makamdasınız?
Yani makamını maksadını iyi bilmesi lazım diyor. Sen tutup da bunu başka bir maksada için götürürsen, başka bir makama götürürsen cümle yanlış olur o zaman. Bediüzzaman o makamda söylemiş değil haşa. Haşa Allah'ın azabını ehemmiyet görüyor. Ne olacak cehenneme atarsa atsın. Ne önemi var ki? Haşa bu makamda söylemiş şey değil bu. Allah rızası için El Fatiha.
Evet.